Senin sıran arkadaş, at elinden işini. Unut gitsin zaten hep düş kalacak düşünü. Sık yine yumruğunu, bir daha sık dişini. Derdine sağanak sağanak dert yağacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Başkasında mermiye açılacak bağır yok. Ölen yoksa fabrika, tarla, bahçe, çayır yok. Bu millete kravat takanlardan hayır yok. Can pazarı köşk değil, dağ olacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Tanrı dağın sesine alaş deli ormandan, Tebriz'in harayına feryat bütün Turan'dan. Gelecek ki sancaklar dört taraftan her yandan, dalga dalga peş peşe açılacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Kader seni yolundan tutup tutup çekse de, gitme diyen ardından bakıp boyun bükse de, sen giderken kalanlar yokluğunda tekse de, acizler acizlerle tek kalacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Yolun kahpelik değil, hile değil, öç değil. Gücün haktan yanaysa yenilecek güç değil. Yoldaşların adından korkan üç beş piç değil. Korkaklarda yürek ne arayacak andacan? Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Ağlamaktan korkar mı bir gün yüzü gülmeyen? Vatan için ölür mü vatan nedir bilmeyen? Destan yazacaksın ki okuyacak ölmeyen. Sen şerefe koşarken o kaçacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Baykuş gibi harabe yuva edinip kalma. Tarihe masalardan ortak olandan olma. Rengini nereden aldı sanmıştın kızıl elma? Kızılırmak seninse kan akacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Arsız yine alnını karaya bulayacak. Yiğit olan kendini düşmana bileyecek. Yaşlılar konuşacak, çocuklar yürüyecek. Eli silah tutmayan taş atacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Peşi sıra gelirken Yağız erler yiğitler, bu kargışlı acunu terk edecek şehitler. Ardından gülen itler hem de it oğlu itler. Gün gelip kaçacak yer arayacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan.
Tutmayacak siyaset satanların fitnesi, bitecek cennet öten şeytanların ötmesi, bir kurşuna kalacak bir devranın bitmesi, millet milletsizlerden öc alacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Yanına kar mı kalsın satanların sattığı, ecnebi yurdu mudur ecdadının yattığı, bu milletin adını anıp secde ettiği, Tanrı imkanı yoksa yaratacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Yakınların feryadı, isyanı uzakların, duyuyorsan anlamı kalmasın tuzakların. Elin kolun bağlıysa sakat mı ayakların? Lazımsa Kaf Dağı'ndan yol bulacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Köpek gibi ölürsün, köpek gibi yaşarsan, üç kuruşluk dünyayı varın yoğun yaparsan, tatlı ömür yaşayıp bu toprağa yatarsan, şehitlerin yanına piç yatacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Dünkü köle bugün bu kaleyi kim sarmışsa, sevinmesin mevzinin içlerine varmışsa, hangimiz demir dağı ortasından yarmışsa, bu dağı da yine o, o yaracak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan. Hesabı yok milletin çilesini saymanın, sen de dönsen adı mı değişecek caymanın? Güvendiği sen misin, başkası mı taymanın? Tanrı Türk'ü elbette koruyacak andacan. Türk ırkı sağ olacak, sağ olacak andacan.